Selamünaleyküm ELANORA TV izleyicileri. Arabanın sağında ve solunda birkaç parça boyalık, astarlık, macunluk yer vardı. Onları yapmaya çalıştık. Daha önce de videosunu çekmiştik herhalde. Şimdi bir yaptığım işi sizlere de göstereyim. Yan tarafın macunu yapıldı. Bir yerin astar yapıldı. Tavanda küçük bir yer vardı. Oranın tesisi yapılıp bir kalın astarı atıldı. Ondan sonra bir bakalım düzeltme macununa gerek kalacak mı, kalmayacak mı? Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bir boyacılara sadece tavanın yaptığımı başladık 500 liradan 600 liradan kapıyı açıyorlar. Elimizin geldiği kadar yapalım. Bakalım. Tavanın bir kısmı. Başka nereye yaptık? Bir diğer tesisini yaptığımız yer de burası. Kalın attık. Bu daha zımparalanıp tekrar astarlanacak ya da macunlanacak. Burada işçiliği var daha. Macun kurumuş mu? Çok çabuk kurumuş. Aynen. Merhaba ELANORA TV'nin İstanbul'dan güneş şekerleri. Gençler aracımıza macun yaptık. Ondan sonra astarı attık. Astarın tesviyesini yaptık. Düzeltme macunu yaptık. Tekrar bir astar attık. Şimdi boya kaldı. Bakalım elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Bu arada bir sonraki gündeyiz. Hava çok sıcak. Daha Mayıs ayı bitmedi. Çocuklar piyasaya çıkmadan hemen bu sıcakta yapayım. Bir önce kurusun diyorum. Şimdi bakalım neler yapmışız. Bu tavanın son hali. Tabi güneşten tam belli olmayabilir. Elimden geldiği kadar düzelim. Şimdi bu da yan tarafımız. Hattın düzgünlüğüne siz bakın. En zoru burasıydı. Burayı da hallettik. Boyamız kaldı. Evet. Evet, tavanın son hali. Bu da biraz kirlenmiş ama üstünden kedi falan geçmiş.
Etraf da bu şekilde.